Ve geldik 23. bölümümüz olan kesir problemlerine. Haydi gel kesir problemleri neymiş öğrenelim. Teknik bilgiye bakarsak diyor ki kesir problemlerinde verilen ifadeler matematik diline çevrilerek çözüm yapılır. Nasıl çevirmemiz gerekiyormuş? Gel öğrenelim. Birinci soruda diyor ki bilinmeyen sayı x denirse aşağıdaki ifadelerden hangisinin matematik diline çevrilmiş hali yanlış verilmiştir diyor. Gel biz bu ifadeleri bir yazalım. Diyor ki bir sayının iki fazlasının 1 bölü 3'ü. Sayımıza x dedik, tamam mı? X'in iki fazlası x artı 2 yapacaktır. Ve bunun 1 bölü 3'ü, bak bunu 1 bölü 3'te çarptık. Ve bunu biz şu şekilde yazabiliriz. Bak burada verilen şekilde, tamam mı? Bu doğru. Bir sayının 1 bölü 4'ünün 3 eksiği diyor. Sayımız x. Bunun 1 bölü 4'ü ne yapar? X bölü 4 yapar. Tamam. Ve 3 eksiği de böyle gösterilir. Bunu düzenlersek de çarparsın şuraya toplarsan x eksi 12 bölü 4 yapacaktır. Çarparsak eksi 12 gelecek. X ile toplarsak da x eksi 12 bölü 4 geldi. Bak bununla bu aynı mı? Hayır. O zaman cevap B. Ama gel bir de C seçeneğine bakalım. Hani maksat senin öğrenmen için. Şimdi C seçeneğinde diyor ki bir sayının 3 katının 1 bölü 5'i. Sayımız neydi? X'ti. Bunun 3 katı 3x yaptı. 1 bölü 5'i bunu da 5'e bölmek demek. Bak aynı şey. D'ye bakarsak bir sayının 1 bölü 3'ünün yarısı sayımız x'ti. Bunun 1 bölü 3'ü ne yapar? X bölü 3 yapar. Tamam. Bunun da yarısı ne yapacak? Bunu 1 bölü 2 ile çarpmak demek olacak. Bu durumda yukarıdakileri çarp yukarı yaz. Yukarı x yazdım. Bölü aşağıya da aşağıdakileri çarp yaz. 6'yı yazdım. Bak bu da doğru. E'ye de bakalım. Bir sayının 3 bölü 5'inin 4 fazlası sayımız x. 3 bölü 5'ini almak demek bunu 3 bölü 5 ile çarpmak demek. Ve 4 fazlası demek buna 4 eklemek demek. Bu da doğru. Yukarıdaki sorulardan hangilerinin cevabı aynıdır diyor. Gel birinci öncüle bakalım. Hangi sayının 1 bölü 3'ü 5'tir diyor. Sayımız x olsun. Bunun 1 bölü 3'ü x bölü 3 olarak yazılır. Bu 5'e eşitmiş. Tamam. Bu durumda 3'ü karşıya gönder. X 5 ile 3'ün çarpımından 15 olarak gelecek. Şöyle 15 yazayım şuraya. Tamam mı? Gel ikinci öncüle bakalım. Yarısı 6 olan sayının 3 bölü 4'ü kaçtır? X'imizi yazdık. Yarısı demek bunu 2'ye bölmek demek. Bu 6'ya eşitmiş. Tamam. 2'yi karşıya gönder. X buradan 12 olarak geldi. 6 ile 2'nin çarpımında. Bu sayının 3 bölü 4'ünü soruyor. 12'nin 3 bölü 4'ünü gel şurada hesaplayalım. Tamam mı? 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 3. 3 ile 3'ü çarparsam da 9 bulacağım. Tamam.
Cevabı da 9. Üçüncü öncüle bakarsak diyor ki 2 bölü 5'inin 5 eksi 3. Şimdi sayımız x. Bunun 2 bölü 5 demek, bunu 2 bölü 5 ile çarpmak demek. Bunun 5 eksiği 3'müş. Tamam. Bu 5'i karşıya gönderirsen ne olacak? 2x bölü 5 eşit. 2x bölü 5 eşittir 8 olarak yazdık. 5'i karşıya gönder. Buradan 2x eşittir 8'e 5'in çarpımından 40 geldi. Her iki tarafı 2'ye bölersek de x buradan 20 olarak bulundu. Bak burada da 20 bulduk. Tamam. Gel şuna bakalım. Hangi sayının 3 fazlasının 2 bölü 3 12'dir? Sayımıza x diyelim. Bunun 3 fazlasının 2 bölü 3'ünü soruyor bize. 2 bölü 3 ile çarptık. 12'ye eşitmiş. Bak karşıya gönder ne oldu? X artı 3 çarpı 2 eşittir 36 oldu. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 18. Buradan x artı 3'ün 18'e eşit olduğunu bulduk. Tamam mı? 3'ü karşıya gönder. X buradan 15 olarak bulunur. Tamam mı? Şuraya 15 yazarsak ne olacak? 1 ve 4'ün cevabı aynı olmuş. Mustafa parasını 2 bölü 5'ini harcadığında geriye 360 TL'si kalıyor. Buna göre Mustafa'nın başlangıçta kaç TL'si vardır diyor. Bak bu payda da 5 var ya. Gel bizim işimizi kolaylaştırsın diye başlangıçtaki parasına 5x TL diyelim. Tamam mı? Bunun 2 bölü 5'ini harcıyor. Gel harcadığı miktarı bulalım. 5x çarpı 2 bölü 5 diyelim. 5'ler gitti. X buradan 2x olacaktır. Tamam. Hani pardon. Harcadığı miktar 2x'tir. Tamam. Şimdi 5x'ten 2x'ini harcamışsa çıkarırsak bu 3x yapmayacak mı? Yapacak. Ve bu kalan miktar. Bunun da 360 TL olduğunu söylüyor. Gel buradan 3x eşittir 360 diyelim. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 120. X'in buradan 120 olduğunu bulduk. Tamam. Gel o halde başlangıçtaki parasını bulmak için 5x'e x yerine 120 yazalım. 5 çarpı 120'den 600 TL'si olduğunu bulacağız. Tamam mı? Hadi işaretleyip devam edelim. 60 ton su alabilen bir havuzun 3 bölü 4'ü suyla doludur. Havuzdaki suyun 2 bölü 3'ü boşaltıldığında havuzda kaç ton su kalır? Şimdi bak 60 ton su var ya 3 bölü 4'ü suyla dolu. Tamam. İçindeki su miktarını gel şöyle hesaplayalım. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 15. 15'e de 3'ü çarparsak havuzda 45 ton su varmış. Tamam mı? Şurası 45 ton.
Havuzdaki suyun 2 bölü 3'ü boşaltıldığında havuzda kaç ton su kalır diyor. Şimdi bak o zaman ne kadarı boşaltılıyor? Birazcık uzatayım sonra kısa yolunu söyleyeceğim sana. 2 bölü 3 dedim ya. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 15. 15'e de 2'yi çarparsan 30 ton suyu boşaltmışız. 45 vardı. 30'unu boşaltırsak ne kalacak geriye? 45 eksi 30 eşittir 15 olarak bulundu. Tamam mı? Bak 2 bölü 3'ünü boşaltmışsa 1 bölü 3 içinde su kalmıştır. Tamam mı? Onun için 45'i gidip 1 bölü 3 ile çarpabilirdin. Çarparsan da buradan 15 olarak bulacaktın yine. 1 bölü 3'ü su dolu olan bir kovaya 10 litre daha su ilave edildiğinde kovanın 3 bölü 4'ü doluyor. Buna göre kova tamamen dolu iken kaç litre su içerir diyor bak. Bunun paydası 3, bununki 4. Tamam mı? Kovanın tamamını 12x diyelim. O halde 1 bölü 3'ü su doluysa 12x'i 1 bölü 3 ile çarparsan kaç yapar? 4x yapar değil mi? Demek ki 4x'i su doluymuş. Gel şöyle yazalım. 4x'i dolu. Ve bunu 10 litre su daha ekliyoruz. Artı 10 olarak bunu yazdık. Tamam. Kovanın 3 bölü 4'ü doluyormuş. Eşitmiş bu neye? 12x'in. Kovanın tamamı 12x'ti çünkü. 3 bölü 4'üne. Tamam. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 3. 3x'e de 3'ü çarparsak 9x gelecektir. Bu 9x'e eşitmiş. Tamam. 4x'i karşıya gönderirsek 9x eksi 4x'ten bu 10'a eşit. Tamam. Şurası 5x yapmaz mı? Yapar. 5x eşittir 10 dedik. Her iki tarafı 2'ye bölersek x buradan 2, pardon iki tarafı 5'e bölersek x buradan 2 olarak bulunacaktır. Ve bize şunu soruyor. Kova tamamen dolu iken kaç litre su içerir? Şimdi x burada biz kovanın tamamını 12x dedik ya, x'i de 2 bulduk. Burada x gördüğümüz yere 2 yazarsak 12 çarpı 2'den 24 olarak bulduk. Tamam mı? Bu kadarcık. Bir bahçenin 1 bölü 3'üne marul, 1 bölü 4'üne domates, geri kalanına da biber ekiliyor. Biber ekilen kısım 100 metrekare olduğuna göre marul ekilen kısmın alanı kaç metrekaredir diyor. Bak şimdi bahçenin tamamına gel. Burada 3 var paydalı. Burada 4 var. Bahçenin tamamına gel. Biz 12x'imizi bir diyelim. 1 bölü 3'üne marul ekiliyorsa marul ekilen kısım 12x'in 1 bölü 3'üne yani bu da 4x'e eşit olmaz mı? Olur. Tamam. Burası 4x'miş. Sonra 12x'in bu marul yazalım şöyle. 12x'in de 1 bölü 4'üne domates. Ne kadarına domates ekmişler? 4'e bölersek 3x'ine de domates ekmişler. Domates.
Geri kalanı da biber ekiliyor. Şimdi 4x marul, 3x domates de toplamda 7x yaptı. Tamam mı? Ekilen kısım. Geriye de 12x'ten 7x çıkarsa şöyle yazayım. 12x eksi 7x'ten 5x'e de biber ekilmiş. Bu kısmın da 100 metrekare olduğunu söylüyor. Tamam. Şöyle yazayım. 5x eşittir 100 diyeyim. Tamam mı? Buradan her iki tarafı 5'e bölersek x buradan 20 gelecektir. Ve bize marul ekilen kısmın alanını soruyor. Marul ekilen kısımda 4x'te. 4x'te x yerine 20 yazarsan 4 çarpı 20'den 80 olarak bulacağız. Bu kadar basit. Bir maratona katılan Ferit parkurun 2/5'ini tamamladığında mola veriyor. Moladan sonra 8 kilometre daha koştuğunda tüm parkurun 2/3'ünü tamamlamış oluyor. Buna göre tüm parkurun uzunluğu kaç kilometredir? Şimdi bak burada 5 var, burada 3 var. Gel toplamda parkurun uzunluğunu 15x diyelim, tamam mı? İlk başta Ferit parkurun 2/5'ini tamamladığında 15x'in 2/5'ini gel hesaplayalım. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 3, 3x'le de 2'yi çarparsak 6x olarak tamamlıyoruz. İlk başta bunu tamamlıyor. Sonra bir mola veriyor. Moladan sonra 8 kilometre daha koştuğunda tüm parkurun 2/3'ünü tamamlamış oluyor. Yani 6x'e 8 eklemiş. Parkurun 2/3'üne eşitmiş bu. Şimdi bak gel parkurun 2/3'ünü hesaplayalım. 15x parkurun tamamı değil miydi? Evet. Bunun 2/3'ünü de gel hesaplarsak ne yapacak? 3'e böldüm ve 3'e böldüm 5x. 5x'e de 2'yi çarparsam 10x olarak bulduk. Bu da 10x'e eşitmiş. Tamam. 6x'i karşıya gönderirsek 10x eksi 6x eşittir 8 olarak yazdım. Hani bunların yerine değişik yazmama sorun yok. Hani 8'i bu tarafta yazıp da burayı sağ tarafa yazabilirdin. Hani hiçbir sorun olmazdı. Ben sadece tersime geliyor diye böyle yazdım. 10x'ten 6x çıkarsa 4x kaldı. 4x eşittir 8'miş. 4'e bölersek de x buradan 2 olacaktır. Ve biz başlangıçta parkurun uzunluğu 15x dedik ya, x yerine 2 yazarsak 15 çarpı 2'den 30 olarak bulacağız. Bu kadar basit. Bir manav bir miktar elmanın önce 1/3'ünü daha sonra kalanın 1/2'sini sattığında geriye 16 kilogram elma kalıyor. Buna göre bu manav kaç kilogram elma satmıştır? Bak paydada 3 var, 2 var. Başlangıçta elmaya 6x diyelim. Önce 1/3'ünü satıyor ya, 6x'in 1/3'ü ne yapacaktır? 3'e böldük. Burası 2x kaldı. O zaman 2x olacaktır. Tamam. Önce 2x'ini satıyor. Sonra kalanın 1/2'sini. Şimdi 6x'e başlangıçta vardı. Tamam. Bunun 2x'ini sattı. Geriye kaç kaldı? 4x. Ve diyor ki bunun 1/2'sini de satıyor. Tamam. Gel şöyle yazayım. 4x'in yarısı yani 1/x ne yapacaktır? 2'ye bölersek 2x yaptı. Bunu da satıyormuş. Geriye 16 kilogram kalıyormuş. Şimdi 2x'i bulduk. Bunu da satınca geriye 16 kilogram elma kalıyor. Şimdi 4x'ten 2x'ini satarsa Kaç kalacak? 2x kalacak. Ve 2x'in de 16'ya eşit olduğunu bize söylemiş. Tamam. 2x eşittir. Yani geriye kalan elmamız 16'ya eşitmiş. 2'ye bölersek de x buradan 8 olarak bulunur. Bize diyor ki kaç kilogram elma satmıştır diyor. Şimdi başlangıçta elmaya biz 6x dedik. Geriye kalan 2x'ti. Tamam. 6x'ten 2x çıkarsa 4x'lik elma sattığını bulacağız. Tamam. Satmış. Tamam mı? Gel şimdi x yerine 8 yazarsak 4 çarpı 8'den 32 olarak bulduk. Bu da satılan elma kilogramıydı. Cevabımız A seçeneği. Aylık geliri sabit olan bir kişi aylık gelirinin 1 bölü 4'ünü ev kirasına verirken 1 bölü 5'ini biriktirmektedir. Bu kişinin 3 ayda biriktirdiği para ev kirasından 4200 TL daha fazla olduğuna göre aylık geliri kaç TL'dir diyor. Bak paydada 4 var 5 var. Gelirine 20x diyelim, tamam mı? Aylık gelirinin 1 bölü 4'ünü ev kirasına veriyormuş. Tamam. 20x'in 1 bölü 4'ü ne yapacaktır? Yani 4'e bölersek 5x yapıyor. 5x kira yazalım. Tamam mı? Sonra 1 bölü 5'ini de biriktiriyor. 20x'in 1 bölü 5'i yani. Gel şöyle hesaplayalım. 1 bölü 5'i. Şimdi 5'e bölersek 20'yi ne yapacaktır? 4x yapacaktır. 4x'i de birikim yazayım. Tamam mı? Sonra bu kişinin 3 ayda biriktirdiği para. 3 ayda ne kadar biriktirecek? 3 çarpı 4x kadar. Tamam. Ev kirasından 4200 TL fazla. Ev kirası neydi? 5x'ti. Tamam. Yani 5x'ten 4200 fazlaymış. Şurayı çarp 3 ile 4'ü 12x yaptı. 12x eşittir 5x artı 4200 dedik. Şimdi bak yani 5x'i karşıya gönderirsek 12x eksi 5x eşittir 4200 oldu, tamam mı? Burası ne yapacak? 7x. 7x eşittir 4200 yazdık. Tamam. 7'ye böldüm 1, 7'ye böldüm 600 olarak bulduk. X buradan 6'ymış. 600'müş, tamam mı? Aylık geliri kaç TL'dir diyor. Şimdi x'i 600 bulduk. Gel şurada x yerine 600 yazarsak 20 çarpı 600 da 12.000 yapacaktır. Tamam mı? Cevabımız A seçeneği. Süt dolu bir şişenin ağırlığı 1000 gramdır. Şişedeki sütün 3 bölü 7'si içildiğinde şişenin ağırlığı 640 gram geldiğine göre boş şişenin ağırlığı kaç gramdır diyor. Bak şişedeki süte şu paydadaki 7'den dolayı 7x süt var diyelim. Bunun 3 bölü 7'si içiliyorsa 7x çarpı 3 bölü 7 içilen süt olacak. 7'ler gitti. X buradan 3x oldu. 3x'i içiliyormuş, tamam mı? Şişenin ağırlığı 640 gram geliyormuş. Bak başlangıçta 1000 gramdı. 640 gram geliyorsa kaç gram içilmiş olacak? 360 gram içilmiş olacak. 360 da 3x'e yani içilen süt miktarına eşittir. Tamam.
3'e bölersek x'i buradan 120 olarak bulduk. Tamam. Ve diyor ki boş şişenin ağırlığı kaç gramdır? Bak şişede 7x süt vardı. 3x'ini içti. Kalan süt 4x oldu. Tamam. 4x süt ve şişenin ağırlığı toplamda 640 gram yapıyor. O zaman biz 640 gramdan içilen süt, pardon şişede kalan sütü çıkarırsak boş şişenin ağırlığını bulacağız. Tamam. O halde şişede kalan süt miktarını hesaplarsak 4x demiştik. X'in yerine x'i de biz 120 olarak bulduk. Yerine yazarsak 4 çarpı 120'den 480 olarak bulduk. Şimdi 640 gramdı başlangıçta. Pardon hani içinde kalan sütle beraber ağırlığı. 640'tan 480'i çıkarırsak şişenin ağırlığını buluyorduk. O zaman çıkarırsak da 160 gram olarak bulacağız. Cevabımız D seçeneği. Merve bazı günler günde 20 sayfa okuyarak bir kitabın 1/3'ünü, diğer günler günde 30 sayfa okuyarak kitabın kalan kısmını bitiriyor. Merve kitabı bir haftada bitirdiğine göre okuduğu kitap kaç sayfadır diyor. Şimdi bak kitabı bir haftada okuyor ya. 20 sayfa okuduğu günleri x diyelim. Diğer günlerde 7 eksi x olmayacak mıdır? Olacaktır. Tamam. O halde gel yazalım. Bazı günler günde 20 sayfa okuyarak kitabın 1/3'ünü bitiriyor. Şimdi günde 20 sayfa okursa x günde 20x kadar okuyacak. Bu kitabın 1/3'üne eşitmiş. O zaman bunu 3 ile çarparsak da kitabın tamamını bulacağız. Tamam. Kitap buradan 60x olarak bulundu. Kitabın tamamı. Diğer günlerde 30 sayfa okuyarak kitabın kalan kısmını bitiriyor. Şimdi bak 20x okumuştu değil mi şimdiye kadar? Tamam. Diğer günlerde 30 sayfa okuyarak kitabın kalan kısmını bitiriyor. Şimdi 7 eksi x gün 30 sayfa okuyacak değil mi? Tamam. Bununla da biz 20x'i toplarsak 60x yani kitabın tamamına ulaşacağız. Tamam. 7 eksi x çarpı 30 eşittir 60x yani kitabın tamamı. O halde gel. Şimdi şu 30'u dağıtmak için tekrardan bir yazalım. 20x artı 30'da 7'yi çarptım. 210 eksi 30'da eksi çarptık. 30x eşittir 60x olarak yazdık. Tamam. Şimdi şurayı yazarsak 30x eksi 20x eksi 30x'i toplarsak eksi 10x geldi. Eksi 10x artı 210 eşittir 60x olarak yazdık. Eksi 10x'i karşıya gönder. 60x artı 10x eşittir 210 geldi. Tamam mı? Şurası 70x. 70x eşittir 210'dan.
Her iki tarafı 70'e bölersek de x buradan 3 olarak bulunacaktır. Tamam mı? Ve bize kitabın kaç sayfa olduğunu soruyor. Kitap 60 sayfa, 60x'te. X'i de 3 bulduk. 60 çarpı 3'ten 180 olarak bulacağız. Bir sınıfa 6 kız öğrenci daha gelirse öğrencilerin 2 bölü 3'ü kız, 2 erkek öğrenci daha gelirse öğrencilerin yarısı erkek oluyormuş. Buna göre sınıftaki toplam öğrenci sayısı kaçtır diyor. Bak kız öğrenci sayısına x diyelim. Erkek öğrenci sayısına y diyelim. 6 kız öğrenci daha gelirse, şimdi kız öğrencimiz x kadar vardı. 6 kız daha geldi, x artı 6 tane kızımız oldu. Ve sonra diyor ki sınıftaki öğrencilerin 2 bölü 3'ü kız. Bak x tane kızımız vardı. Y tane erkeğimiz vardı. 6 tane daha kızımız geldi. Mevcut mu? Bunun 2 bölü 3'ü kızmış yani. Tamam, 2 bölü 3. Bu da şuna eşit. Kızlar da böyleydi. Tamam. Gel bir de şu durumu da yazalım. İki erkek öğrenci daha gelirse bak şimdi. Erkeklerin sayısı y idi. Tamam. İki erkek daha gelirse y artı 2 oldu. Öğrencilerin yarısı erkek oluyor. Şimdi bak x kadar kızımız vardı. Y tane erkeğimiz vardı. 2 tane de erkek öğrenci geldi. Bunun da yarısı yani 1 bölü 2'si şuna eşit oluyor. Tamam. Şimdi bak şöyle düşün. Her iki tarafı 3 ile çarpalım. Niye? Şu 2 ile şu 3 ile kurtulalım diye. Tamam mı? Şunlar gidecek. Gel o halde şöyle yazarsak. 3x artı 18 eşittir. Şu 2'yi dağıt, 2x artı 2y artı 12 olarak yazdık. Şimdi şöyle şunları şöyle bir gönder. Şu 18'de gönder. 3x eksi, biraz karışık oldu yazmam lazım. Eksi 2x eksi 2y eşittir 12 eksi 18 olarak yazdık. Tamam. 3x eksi 2x ne yaptı? X eksi 2y eşittir eksi 6 oldu. Burası burada dursun. Tamam mı? Sonra gel bu tarafta da her iki tarafı 2 ile çarparsak. Niye? Şu 1 bölü 2'den kurtulalım diye. Tamam mı? Gitti. 2'yi dağıt, 2y artı 4 eşittir x artı y artı 2 olarak bulduk. Sonra bak şunları gel şöyle gönder. 4'ü de şöyle gönder. 2y eksi x eksi y eşittir 2 eksi 4 olarak yazdık. Tamam. 2y eksi y'den y geldi. Y eksi x eşittir eksi 2 olarak bulduk. Tamam. Bize toplam öğrenci sayısını soruyordu. Yani x artı y'yi. Tamam mı? Ne yapacağız şimdi? Gel şuraya da y eksi x'i yazalım. Eşittir eksi 2. Yani şunu şuraya yaz. Taraf tarafa toplarsak bak x'ler gidecek. Eksi 2'ye y daha eksi y geldi. Eksi 6 eksi 2 daha eksi 8 geldi. Eksi ile çarparsak y buradan 8 olarak bulunacak. Tamam.
Şimdi gel şurada y yerine 8 yaz. 8 eksi x eşittir eksi 2 ise buradan eksi x'i böyle eksi 2'yi böyle gönderirsek x buradan 8 artı 2'den 10 olarak bulunacaktır. Toplam öğrenci sayısını soruyor. X artı y, x'i 10 olarak bulduk. Y'yi 8 olarak bulduk. 18 olarak toplam öğrencimizi bulacağız. Devam edelim. Ozan cebindeki paranın 4'te 1'i ile çay, 3'te 1'i ile 2 simit aldığında geriye 20 TL'si kalıyor. Bir simitin fiyatı bir çayın fiyatından kaç TL fazladır diyor. Şimdi bak diyor 4'te 1'i, 3'te 1'i. Kaç parasına 12x diyelim. Şimdi çay alacağı para bu paranın 4'te 1'i değil midir? Evet. 12x'i 4'e bölersek 3x yapacaktır. 3x çay. Tamam mı? 3'te 1 ile de 2 simit aldığında şimdi 12x paramız vardı. Bunun 3'te 1'i ne yapacak? 4x yapacak. 4x'e de simit alıyor. Tamam. Geriye 20 TL'si kalıyor. Bak 3x artı 4x'ten 7x'ini harcadı. Başlangıçta 12x'i vardı. Tamam. 12x eksi 7x'ten 5x geriye kalan parası. Tamam mı? Bu da 20'ye eşitmiş. Bak 5x kaldı. 5x eşittir 20 diyelim. Tamam mı? Her iki tarafı 5'e bölersek de x'in burada 4 olduğunu bulacağız. Şimdi bak çaya 3x ödemiş diye x yerine 4 yazarsak çay için 3 çarpı 4'ten 12 TL ödeyecek. Tamam. Simite de 4x ödemişti. X yerine 4 yazarsak 4 çarpı 4'ten 16 TL de ödeyecek. Şimdi 3 çaya 12 ödemişse 3 çay 12, 1 çay 3'e bölersek 4. Tamam. Bir çayın fiyatı 4. Şimdi 2 simiti 16 TL ödemiş. Bak 2 simit 16, 1 simit kaç yapar? Bunun yarısı 8 yapacak. Tamam. Simitin fiyatı 8, çayınki 4, 8 eksi 4'ten 4 olarak bulacağız. Cevabımız D seçeneği. Bir otobüsteki yolcuların 5'te 3'ü kadındır. Bu otobüse 6 evli çift biniyor ve bu durumda otobüsteki yolcuların 7'de 4'ü kadın oluyor. Buna göre son durumda otobüste kaç erkek yolcu vardır diyor. Bak yolcuların 5'te 3'ü kadın diyor. Yolculara gel biz 5x diyelim. Kaç tane kadın var? 5'te 3 yani 3x kadınımız var. Tamam. Şuraya kadınları K ile gösterelim, erkeklere E ile gösterelim. Kadınlarımız 3x, erkeklerimiz 2x. Otobüse 6 evli çift biniyor. O zaman 6 tane kadın, 6 tane de erkek olacak. Tamam. Kadınları 6 ekle 3x artı 6. Erkeklere 6 ekle 2x artı 6. Tamam. Son durumda otobüsteki yolcuların 7'de 4'ü kadın oluyor. Toplam yolcumuz ne? Şu ikisini toplayacaksın. Tamam. 3x artı 6 artı 2x Artı 6. Burası ne yapacak toplam yolcu sayımız? 5x artı 12. Şimdi bunun 7'de 4'ü kadınmış. Bak bunu yazalım. Yolcu sayımız 5x artı 12. Bunun 7'de 4'ü. Yani 4 bölü 7 ile çarpacaksın. Bu kadın yolcu sayımızı yani 3x artı 6'ya eşit olacakmış. Tamam. Bak şimdi şöyle yazayım. 7'yi karşıya gönderirsek 5x artı 12 çarpı 4 eşittir 7 çarpı 3x artı 6 olarak yazdık. Tamam. Gel şimdi bu denklemi çözelim. 4'ü dağıt. 20x artı 12 ile 4'ü çarp 48 eşittir. 7 ile 3'ü çarp 21x artı 7 ile 6'yı çarp 42 yaptı. Şimdi 20x'i böyle gönder. 42'yi böyle gönder. Ne olacak? 21x eksi 20x eşittir 48 eksi 42. Şimdi 21x'ten 20x çıkarsa x kaldı. Tamam. 48'den de 42 çıkarsa 6 kaldı. X'i 6 bulduk. Tamam. Son durumda otobüsteki erkek yolcu sayısı neydi? 2x artı 6 idi. X'i de 6 bulduk. X yerine 6 yazarsak 2 çarpı 6 artı 6'dan 12 artı burası 12. 12 artı 6'dan da 18 olarak bulacağız. Tamam mı? Bu kadar. Bir anaokulu sınıfındaki öğrencilerin her birinin eşit sayıda olacak şekilde toplam 72 tane şeker dağıtılacaktır. Dağıtımın yapılacağı gün sınıftaki öğrencilerin 1/4'ü gelmediği için her bir öğrenci planlanandan bir fazla şeker veriliyor. Buna göre dağıtım günü sınıftaki öğrenci sayısı kaçtır diyor. Şimdi gel sınıftaki öğrencilerin 1/4'ü gelmedi diyor. Sınıftaki öğrencilere gel bir 4x diyelim, tamam mı? Dağıtımın yapılacağı gün sınıftaki öğrencilerin 1/4'ü gelmediği için her bir öğrenci planlanandan bir tane fazla şeker düşüyor. Öğrencilerin her birine eşit sayıda diyor. Her birine A tane şeker düşmüş olsun. 4x tane de öğrencimiz var ya. 4x çarpı A dağıtılacak şeker miktarı yani 72'ye eşit. Ve diyor ki dağıtımın yapılacağı gün sınıftaki öğrencilerin 1/4'ü gelmiyor. 4x'in 1/4'ü ne yapacaktır? X yapacaktır. Tamam. X kişi gelmiyor. Gelen kişi sayısı ne? 3x. Tamam. Ve diyor ki her öğrenciye planlanandan bir fazla şeker veriyor. Normalde A tane verecektim. Bir tane fazlasını yapacak. Artı 1 yapacak. Kişi sayım da 3x'e düştüğü için bunu çarptım. Ve hala 72 şeker veriyorum. Tamam mı?
Gel o halde ne yapalım? Bunları bak bunları eşitleyelim hatta. Bak ikisi de 72 eşit ya. 4x çarpı a ile 3x çarpı a artı 1'i eşitleyelim. 4x çarpı a eşittir 3x çarpı a artı 1 olarak bulduk. Tamam. Şimdi bak x'ler gitsin. 4 ile a'yı çarptım 4a eşittir. 3 ile şu a artı 1'i çarparsak 3a artı 3 olarak geldi. 4a'yı şöyle gönderirsek, pardon 3a'yı öyle gönderirsek 4a eksi 3a eşittir 3 geldi. Tamam. 4a'dan 3a çıktı. A kaldı. A buradan 3 olarak bulundu. Tamam mı? Dağıtım günü sınıftaki öğrenci sayısı kaçtır diyor. Şimdi A'yı 3 bulduk. Tamam. O halde ne yapacağız? Gel A gördüğümüz yere 3 yazalım. Bak şurada. 4x ne olacak? Bak 4x çarpı 3 eşittir 72. Şimdi 4x'den 3'ü çarptın 12x geldi. 12x eşittir 72. Her iki tarafı 12'ye bölersek x buradan 6 olarak bulunacak. Tamam. Şimdi öğrenci sayısını soruyor. Dağıtım günü sınıftaki öğrenci sayısı. Toplamda sınıfta 4x öğrencimiz vardı. X tanesi gelmemişti. 3x tane gelen öğrencimiz var. Tamam. X'i de biz 6 bulduk. 3 çarpı 6'dan 18 tane gelmeyen, pardon sınıftaki öğrencimiz vardır diyoruz. ÖSYM tarzı sorularda görüşmek üzere.